Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım.
Başlayalım lütfen.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Bugün arkadaşlar her zaman olduğu gibi benimle Onur abi beni yener misin, bizi yener misin falan dediler. Ama tabii ki bu map'te yenemeyeceğim çünkü bu map'in uzmanı olmuş kişilerle oynuyorum. Hayatımda hiç oynamadığım map'lerden bir tanesi kesin. Bunlar şimdi ezbere bildikleri için beni darmadağın edecekler. Ama uzun yarış, custom autolar kapalı şekilde gelirlerse her ya bu anasını avradını bilmem ne yapayım ben bu.
Ya Kastımı, kastımı açtım ben, kastım kapalı olsun mu?
Ya bu Allah belasını versin bu müziğin ya. Ya bu müzik. Ya G T A'da her şeyi çözdüm, şu anasını bilmem ne yaptığımın müziğini kapatmayı çözemedim arkadaş ya.
Ha vallahi ben radyoyu da kapattım ama bu kadar oldu yani.
Ya oğlum bu nedir, Allah belasını versin bu müziğin ya. Ya bu ya buna var ya. Abi yok, ben şunu anladım. G T A şunu düzüyor. Sen ne yaparsan yap bu müziği dinleyeceksin hacı. Bunu diyor bir de. Hayır, telif hakkı yiyeceğim ya, çıldırıyorum. O yüzden bilerek şu an konuşuyorum ki telif hakkı yemeyeyim diyor. Şu anda konuşuyorum arkadaşlar. Şu anda konuşuyorum.
Aynen beyler, konuşun da gitmesin şey.
Şu anda konuşuyorum. Şu anda konuşuyorum.
Koş koş koş
Kapan Allah, oh be.
Ben
Atomic Tire and Rupert Projects yetmiş iki.
Double product.
Annesi kaşar bir plaka.
Evet yalnız.
altmış sekiz neyin plakası? Konya mıydı?
Evet yalnız.
Oo, en arkadayım, en güzeli.
Beyler, beyler yalnız ben birinciyim, ikinciyi belirleyin.
Yazdım. Yazdım.
Berat. Rahat olun.
En arkada başlayan her zaman daha avantajlıdır.
Talha yürüyün koçum, yürü Talha, çarpmıyorum sana, yanındayım
Berat.
Ben çekil.
bak.
Önümdeki çekilsene.
Tamam abi bak çarparsan.
Koçum ben başkalarına benzemem.
Şu an Gürkan'a rüzgarını alıyorum ama.
Ömer Baba canım. Sabisten çok iyidir bir kere.
Ha ha. Bak bak gay olduğu nereden belli?
Ee.
Ya.
Kırmızı araba almış.
Aynen gay işte.
Hayır lan, kırmızı araba vardı. Bende yok kanka bir araba.
Ya bırak ya.
O meğer yalan söylüyorsan en adi.
Hakkımı ver.
Ömer çekilsene önümden.
Güle güle. Ha ha ha.
Ömer. Onur abi kaçıncısın?
Liderim koçum. Rahat ol. Lan bu toplar ne?
Lan çıksana önümden.
Lan o topları çarpacak mıydık?
Abi, abi prodayız.
Ne burası oğlum?
Oynayın.
Ya.
Oğlum o toplara çarpacak mıydık?
Onur abi arkanda bir arkanda bir
Ne yapacaktık?
Hayır abi bir şey yapmayacağım.
çılgın var. Onur abi arkanda bir çılgın var.
Checkpointleri alıyorsun.
Hayır koçum, çılgın mılgın olmasın arkamda. Siktir git, çılgın Serhat. Bir
Onur abi işim bitti. Amını sikeyim. Amını sikeyim.
Eray çarpma.
tanesinden bir
Amını sikeyim.
Tamam mı?
tanesine,
Lan oğlum ya.
can tanesinden can tanesine, duy sesimi,
Gürkan Allah belanı vermesin ya. Ya.
Vallahi istemiyorum ya.
ben sensiz.
Evet şarkı söylemeyi kesin de oynayalım.
Oğlum ben sonuncuyum lan.
Ha ha ha.
Ömer normal bir durum. Normal bir durum.
Onur Baba.
Ya Onur abiye söyle, ben her zaman birinci olurum yarışlarda. Onlar burada doğru söyle.
Ya Ömer sen ne diyorsun?
Siktir git.
Aa, bir dakika ya.
Gürkan bana kaza yaptırsan seni öldürürüm ha.
Muhatap olma.
Oğlum ben var önüme gelen ilk kişiyle çarpışacağım.
Aa Onur abi ben de. Zaten senin yüzünden kaza yaptım, sen oraya uçmuşsun, ben de seni takip ettim mal gibi.
Onu bana bırakın ya.
Ben de seninle beraber düştüm.
Abi çok iyiyim ya. Şu anda en yakın rakibime otuz yedi boy fark attım. Ne oldu lan? Polis geliyor. Bu ne?
Abi abi defol manyak mısın?
Eğer Onur abiye çarpana yüz K veririm.
Hayır hayır beyler.
Helal sana be.
Beyler ayıp ya.
Evet Onur abiye indirene iki yüz K.
yüz elli K.
Arttıran var mı?
iki yüz elli.
Arttıran arttıran. Oğlum Ömer sende yedi yüz var.
Onur abiye çarpana yedi yüz K.
Geliyorum.
yedi yüz ver.
Ya beyler.
Ananı sikeyim.
Geliyorum canım.
Oy biri de çarpıyordun lan.
<laughs>
Beyler sizin fare tuttuğunuz yerde ben kedi öpüyordum.
Ya Sero.
Ne diyorsunuz? Rahat olun ya.
Oo ne dedi? Ben olsam bu lafın altında kalmazdım Talha.
Bitti şimdi.
Biz fare tutmayız. Kedi tutarız.
Biz karı sikeriz.
Uhu. Ya bu ne? Ya bu ne biçim bir ter... Lan yol nerede?
Ya Gürkan!
He.
Aa,
Oba.
ya Kerem ne yaptın ya?
Hayır ya.
Onur Baba en yakın rakibine yirmi yedi boy fark attı.
Ya beyler. Ama bu ne ya? Her
yirmi yedi boy.
Beyler bu ne ya? Herkes modifiyeli araba almış. Yok ya.
Vallahi benim modifiyede kanka bu arabayı
Kim ben? Ben
Ya bırak
hayatımda ilk
Onur abiye yetişeyim.
ya.
defa gördüm.
Onur abi arkadan bir çılgın geliyor.
Kastım açık mıydı?
İşim bitti.
Gelirsin tabi, modifiyeli arabayı almışsın.
İşim bitti. Ya o oha.
Onur Baba gerçekten çok süratli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi
İyi abi.
Beyler.
sürat eşittir Onur Baba.
Beyler. Beyler bu kadar avans yaparsa başlıyorum.
Eller.
Beyler ben başlıyorum.
Tamam başlıyorum.
Ya bu top ne ya?
Ömer sonuncu musun? Vay altıncı olmuş.
Hayır lan. Oğlum ben üç kere kaza yaptım.
Abi abi Allah kahretsin.
Beyler. Adam olan hız keser.
Ya şu topu alın. Ya o.
Oğlum bu topa
Salın beyler sal.
Ya Uygar ne yapıyorsun Uygar?
çarpınca bir şey oluyor galiba beyler.
Olmuyor abi, sadece engel.
Yok abi topa çarpınca bir şey olmuyor.
Zorluk çıkarmak için.
Ya.
Onur abi arkana bakmak ister misin?
Aynen. Gürkan.
İstemem, siktir git.
Lan bak öldürürüm seni ha.
<laughs>
Onur abi.
Yani
Nasılsın, iyi misin?
Ya bana kendini vurmaya çalıştın.
Gürkan Allah belanı versin. Allah lan vurmadım oğlum orada
Ve Onur Şahin'in ikinciliğini
Ya hadi
dikiz,
izliyorsunuz.
ya.
dikiz aynanı kapattım.
Herkes aklını girecek.
Onur abi selam.
Aleykümselam canım.
Onur abi düşüşte.
Onur abi arkamdayım.
Geldim.
Onur abi sonuncu oldu.
Ya beyler bunu herkeste kastım var ya.
Ya sen ne diyorsun?
Benim şu kastım değil ya.
Ya baksana benim arabam gidemiyor bile, hep kayıyor.
Kasmi Allah kahretsin. Oğlum biri benim arabaya ateş etti lan.
Hop birinci.
Onur Baba.
Polis polis o polis.
Kerem güle güle yavrum.
Onur abi bekle geliyorum. Biri benim arabaya
Güle güle
Ya burada
ateş etti.
yavrum.
kayılır mı ya? Allah belanı vermesin ya.
Güle güle yavrum. Güle güle. Güle güle sana.
Ya siktir git ya.
Güle güle. Güle güle.
Oha.
Oh ortadaki direğe çarptım.
Güle güle. Güle güle.
Abi ona ben de çarptım.
Oo. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Onur Baba son beş yüze gelirken en dış kulvardan Road Fighting adamları var.
Lan hayvan! Hayvan!
İç kulvardan dört numaralı Mertebim geliyor. Mertebim sekiz numaralı annesi Kaşar en dış kulvardan gelirken babası Hüseyin.
Uygar sensin Allah.
Lan ananı. Hayır hayır.
Lan Ömer Allah belanı versin bak.
Allah kahretsin.
Neyse sonuncu olmayacağım en azından.
Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Tamam tamam tamam.
Lan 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 lan.
Ömer Baba en arkadan sekizincilik İkinciliğe mi?
Ha siktir. Hayır, hayır.
Ya ben kabul etmiyorum ya.
Yeah! Beni tanıyacaksınız.
En arkadan geldim, üçüncü oldum ya.
Beni tanıyacaksınız.
Dördüncü cadı.
Beni tanıyacaksınız dostlarım. Yes! Wow!
He Onur abiye bu eli bu eli saldığımızı belli etmeyelim ha.
Buyurun.
<laughs>
Ya Onur abi kıyak geçtik oğlum videoda diye.
Beyler be, Kerem belli etme belli etme.
<laughs>
Bu, bu eli saldığımızı belli etmeyelim. Bir dahaki.
Evet.
Oğlum Eray'la Simon ne yapıyor lan?
Ya
<laughs> Simon.
evet arkadaşlar, bir dakika bir balkon konuşması yapayım. Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk defa oynadığım oyunda birinci oldum.
Yuh!
Hem de hem de görmüş ol görmüş ol gör görmüş
Yuh! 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 Yuh!
görmüş ol. Bir dakika dur, kime karşı oynadığımı söyleyeceğim beyler.
Yuh!
Söyleyeceğim. Bir saniye dur dur.
Oyunu kim açtı onu söyleyeceğim. Adnan Macar bu arada görüyorsunuz. Adnan Macar birinci oldu. Adnan. Ömer Bedir'e karşı arkadaşlar.
Abi Adnan futbolu bıraktı mı?
Ömer Bedir açtı bu map'i. Ömer Bedir kim diye soracak olursanız üç sene abilik yapmama rağmen elli k coins istediğim zaman bana hadi lan oradan yürü işine demiş adam Ömer Bedir.
Onur abi.
Herkes tanısın.
Ben sekizincilikten üçüncüde bak
Herkes tanısın.
Ya
bak. Orada yıldız var.
Hangisi? Hangisi?
Abi bu. Abi motor motor abi motor.
Ya evet, evet. Ya evet, he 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 he.
Sağ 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 üst köşe. Sağ üst köşe abi.
He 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 he.
Beyler sağ üst köşe, sağ üst köşe.
Sekizincilikten üçüncü.
Gel gel gel
Bir
Abi
gel.
sol altı seçti ya.
Ya.
Ya böyle.
Talha.
Ya kim sol altı seçti onu?
Ne?
Şotaro'yu aldın mı sen?
Şotaro ya amına koyayım.
Motor geldi ya yine.
Oğlum ben o kadar zengin değilim amına. Manyak mısın?
Yok şut arbelet.
Beyler ilk defa oynadığım oyunda, ilk defa oynadığım oyunda koydum, hayırdır?
Point point.
Ya radyo senin ananız.
Abi biz sanki biz sanki yüz yıldır oynuyoruz.
Evet. Ömer.
Abi abi hayatımda ilk kez gördüm bunu evde.
Biz de daha yeni kırdık abi map'i.
Ömer Er- Ömer Ergün giriyor.
Vallahi ben de yeni girdim.
Ömer Ergün giriyor Ömer. Ömer Ergün giriyor.
Ay, Ömer hayır, Ömer Ömer zaten noob. O benim
Tala bir şey söyleyeceğim.
Ömer sen
ben
Hangi Ömer ha bir dakika.
harbi game. Hadi lan sonuncuktan geçtim seni.
Tala hangi Ömer olduğunu söyler misin? Hangi Ömer bu?
Gay, İbne, Cimri hepsi.
Evet. elli k için üç senelik emeğimi satan Ömer. Eyvallah. Eyvallah.
Başlıyorum.
Yazıklar olsun be.
Bir ultimatum tutturmuşlar amına koyayım. Beyler, Dybala'yı aldım. Agüero'yu mu alsam acaba?
Beyler Slimani, Slimani,
Ve Slimani efsane bir orta saha. İki asist yaptı.
Slimani.
Ya beyler şunu alacağım da e, ama bunun sol ayağı şu kadar. Şerefsiz. Görüşeceğiz oğlum, görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Oğlum Gürkan senin hesabın şey değil mi lan?
Geçen sene şampiyon olduğumuzda grupta olay çıkmasaydı, coinsler verilseydi hepsini siz alın bana al vermeyin demiş adamım lan ben.
Bak.
Şerefsizler.
Abi zaten FIFA on altı.
Neyse.
Şerefsizler sizi.
Abi custom seçmeyin, tamam mı?
Kastımı niye açıyorsun gerizekalı, niye açıyorsun?
Ya abi kastımı kapatsana sen. Kapat
Abi
Unuttum.
kastımı ya.
seçtim bile ya.
Abi bu, aa, bu yarış sayılmaz.
Ya bu ne abi, seçmeyin ya.
Beyler bu yarış sayılmaz.
Abi abi. Bu ne ya?
Tamam bu yarış sayılmasın o zaman.
Ha yok abi sayılmaz abi.
Zenginler kazanır abi.
Sayılmaz abi, böyle bir şey yok. Ömer gibi geri zekalılar olduğu sürece kastım seçerler tabi.
Bu yarış zaten kesin bende.
Ya müziğine sokayım senin. Oğlum G T A senden müziğinden kurtulmuş yok mu amına? Bak al kasımlara bak.
Ya bu ne, niye arkadayım ya?
Kasımlara bak, öndekine kasımlara bak.
Abi şuna bak.
Onur abi bilmiyordum seçileceğini.
Abi yok yok. Bu ne ya?
Ya, ya, ya sayılmaz.
Kastım seçen
Oha!
Sayılmaz beyler.
Oha ortadaki kastıma bak.
Motora bak.
O
Sayılmaz beyler, sayılmaz.
Motora bak. O ne lan?
O kim lan?
Tamam mısın?
Beyler, Gürkan bir tur bineyim.
Benim benim.
Oha Gürkan kastımına sıçayım.
Bir tur bineyim. Bir tur bineyim.
Uhu.
Oha ve Gürkan var ya kastımın babası oluyor.
Beyler. S A.
Tamam
Ne
Oha eyvallah kanka
sayılmıyor.
oluyor oğlum?
biz başladık.
Manyak mısınız oğlum siz?
Kastım kastım kastım.
Abi
Hadi beyler Gürkan'ı
Abi
bu oyunu boş
öldürüyorsunuz.
Gürkan var ya.
gitmek de olmuyor ya.
Kastımın askerim seni.
Amına koydum onu. Gel buraya.
Beyler Gürkan'ı öldürüyorum.
Onur abi sen.
Beyler, bekleyin.
Onunu.
Bana bırakın Gürkan'ı.
Fuck you beyler, fuck you.
Gürkan gel yavrum.
Bu ne lan herkes?
Ananı ne oluyor lan?
Abi
Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
Lan yavaş.
Aa siktir.
Ananı.
Ne oluyor oğlum?
Birinci canı. Lan bir git. Ya abi bunun motoruna bak ya, bu ne ya?
Abi Gürkan ananı.
Aa biri suya düştü.
Oha lambaya çarptım.
Beyler biri suya düştü.
Abi şuna bak.
Kim suya düştü lan?
Ne oluyor lan arkada?
Üçgene basılı tut. Üçgene basılı tut. Kim düştüyse.
Oğlum o kadar da biliyordur lan.
Harbi o kadar da biliyorlar.
Oğlum belki bilmiyordu.
Ya adam hem kastım var.
Bak yine sekizinciliğe düştüm.
Hem map'i de biliyor ya bak, map'i de biliyor nasıl gideceğini.
Abi kastım Gürkan ya.
Abi Gürkan, Gürkan var ya öyle aha gerizekalı.
Artık artık Gürkan Naça kastımdan
Direğe çarptım.
Ne oluyor ya?
çıkmayacağım ya.
Direkt sana girsin. Hmm.
Bak sekizinciyim yine ikinci, üçüncü
Lan şuna bak ya.
Al sana.
Abi Gürkan'ın motoruna bak ya.
bitireceğim var ya. Efsaneler ölmez şekil değiştir, geliyorum.
Vallahi.
Ya Onur abi.
Baba geliyor baba. Baba geliyor. O siktir o siktir o siktir o siktir. <laughs> Aa baba.
Oğlum şarkı söyle lan biraz. Ananı.
O biri suya düştü.
O siktir. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
<laughs> Lan ne oldu?
Oğlum bu ne lan?
Oğlum yavaş gelin yavaş.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum o nasıl bir giriş lan?
Oğlum benim motor orada.
Ön kaldır, ön kaldır.
Bu ne?
Oğlum bu ne?
Uhuhu!
Ben al gibi bir yere girdim benim.
Gel gel. Abi Gürkan uçuyor ya. Böyle bir şey olmaz, sayılmaz ya. Bu ne ya?
Tamam abi
Gürkan var ya, ben Gürkan'ı saymıyorum.
Ananı aşağı düştüm.
sayılmıyor zaten.
Lan! Aşağı düştüm, Allah kahretsin ya.
Aa aşağı düştü Talha üstte bak.
Taşa tala.
Oğlum ne oluyor lan?
Tala.
Aşağı düştüm ya. Lan lan lan.
Tala abi.
Lan yine düştüm. Allah kahretsin, suya düştüm, öldüm.
Kero hadi git bakayım.
Ya sayılmaz bu ya.
Kero az daha düşüyordum.
Ya sonuncu oldum. Ben, ben bunu saymam oğlum.
İkinci.
Ben bunu harbiden saymam.
Abi Gürkan'a bak uçuyor amına koyayım.
Abi yok yok öyle, bu herif birinci olamayız ki.
Gürkan şimdi becerdim seni.
Gürkan'ın motoru insan gibi değil ki abi, uçuyor.
Altıncıyım canım, geliyorum.
Abi Gürkan saymıyoruz ha. İkinci olan birinci olacak haberiniz
Abi ben
Aynen
olsun.
ben ön kaldırarak ben ön kaldırarak
beyler.
Oo öyle bir şey mi
Ben Gürkan'ı
zor gidiyorum, adam ön
var ya?
saymam.
kaldırmadan gidiyor.
Abi baba öyle bir geliyor ki yalnız. Daha önce böyle baba görmediniz he.
Ama, ama en arkadaki olan her zaman daha avantajlıdır.
Hadi lan.
Ya sikeyim. Aha tamam.
Sen sen o zaman en arkada ol.
Yok.
Ömer en arkada, en arkada otur sen. Daha avantajlı ol.
Tala. Şşş.
Ne oluyor lan?
Abi Gürkan abi.
Baba geliyor beyler, kusura bakmayın. Huhu, ananı ya yine aşağı. Aa aşağı değil. Doğru yermiş burası. Lan aşağı uçtum diye üçgene basıyordum, Allah'tan basmamışım he.
Ben de ben de aynısı bana oldu.
Değil.
Ben de üçgene basacaktım.
Beyler birinci ben sayılırım, ikinci oldum. Çünkü Gürkan'ın arabası ya motoru geçilmezdi.
Of ya, çok kolay yarış oldu ya.
Hayır beyler, yedinci olan yedinci olan birinci sayılır.
Yani geç.
Yedinci olan.
Ya he abi.
Gürkan adam gibi.
Ömer Baba!
Beyler yedinci olan.
Altıncı bitiriyor yarış.
Birinci, birinci benim.
Yedinci olan birinci sayılır. Ben yedinci oldum. Yedi yedi.
Bir, birinci benim.
Ben birim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Hayır, yedinci olan birinci oluyor dedik ya.
Uy, uy, Uygar'a bak Uygar'a.
Ya abi. Sen harbi.
Abi birinci benim ya, böyle bir şey olamaz.
<laughs> Uygar'a bak ne yapıyor.
Gürkan ne yapıyorsun lan öyle? Eyvallah birinci.
Hayır beyler, bu yarı sayılmaz dedik.
İnşallah o hareketi yapmaz inşallah.
Hayır. Ben bu yarı sayılmaz diye oynamadım. Hayır hayır, kusura bakmayın. Sayılmaz.
Neden Gürkan sayılmaz zaten. Adamın altındaki motor motor değil.
Hayır, kimsenin sayılmaz.
Uçak da amına.
Kimsenin sayılmaz. Ben bilmiyordum ben.
Hayır ben birinciyim.
Hayır.
Şunun motoruna baksana.
Hayır.
Oh yes.
Hayır ya.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Motor mu?
<laughs>
Motor mu? Uçak mı belli değil.
Gürkan'a bak ya. Bir de var ya, o yine de yakaladım biliyor musun onu?
İkinciyim.
Akıl akıl yakalamışım.
Evet, bir, birinci benim.
Ya sikeyim dislike abi.
Ben onu on kere geçtim de yeniden geçti beni.
Oh yeah. Like like.
Beyler bak, herkes aynı yeri seçsin. Beyler bekleyin, hemen seçmeyin ya.
Abi o zaman da geçiyor.
Seçen gaydir.
Evet.
Ya Uygar versene bir like dislike bir şey hadi ya. Beyler dur bak, sağ şey sol alt.
Bak abi sağ üst köşe.
Sol alt, sol alt bence. Aynen. Baksana arabalar, arabalar havada çarpışıyor oğlum, görmüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Helal.
Beyler bak, benimle kapışmak gerçekten istiyorsanız, bak gerçekten kapışmak istiyorsanız custom araba olmadan süper arabalarla uzun böyle yollar var ya, uzun.
Kastım açan ibnedir.
Oralarda gelin kapışalım.
Kastım yok değil mi şimdi?
Ya Ömer gerizekası yine açar. Gerizekalı olduğu için. Ya annenin ya şu radyonun
Abi kapat şu gazeteni. Kapat şu gazeteni.
ya abi G T A radyoyla anlaşma mı yapmış acaba, hani girdiğin gibi açılacaksın. Ya kapatmak ister, kapatmayacaklar, açılacaksın. Ketçap açsana gerizekalı, açmış.
Kastımı kapattım.
Adam ol.
Hadi ya.
Ay maskeli arabalar bu ne ya?
Ya başlat, iki tane salağı davet ettin, başlat. Ya niye maskılı yaptın abi? Ya Fevzi'yi falan davet ediyor gerizekalı ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hala liderim. Bir yarış yaptık, onu da ben kazandım. İkinci yarı zaten sayılmaz, sayılmazdı.
Oha. Abi bir yarış yaptık.
Evet, ikinci yarı sayılmazdı. Ya Allah senin belanı versin radyo gibi ya.
Ya abi ikinci yarışta ben birinciyim. Aşağı.
Ya senin nereden bulaştık sana radyo biz ya? Ya oğlum bu.
Şu araba var ya, bu mavisi bende var.
Abi Onur Baba Kara Şimşek seçti.
Tamam ben de olur.
Adnan Kara Şimşek'ini seçti. Adnan Baba ise üç yüz dolar yatırıyor.
Yok yerde.
üç yüz dolar Adnan'dan. Jack Blowkiss. Blowkiss canım.
Aşağı in Yusuf.
Neden?
Ya beyler başlasanız da ya.
Hayır.
Hadi sene Ömer.
Allah müzik gitti Allah'tan. Allah belasını versin müziği.
Abi mod...
Oo.
Aa yok tamam.
Benim arabaya baksana hacı. Woohoo! Bu yarış bende dostum. Bu yarış bende.
Aa duydu. Dominatör canım.
Hakan Şükür canım. Aralardan uçuyor. Ya bu ne ya? Ömer çarp, ne, Eren çarpma, ne yapıyorsun?
Ya lan Simon.
Amına koyayım.
Ne yapıyor?
Beyler ben soldan gittim ama bir şey değişiyor mu?
Ya bu arabalar efsane kayıyor ya.
Değiş. Aynen çok iyi ya.
Beyler yan vereceksiniz işte ya. Yan vermeyi bilmiyor musunuz?
Aa, Onur abi aşağı.
Lan lan çarpma
Bana ver.
Onur abi aşağı.
çarpma.
Bana can gidiyor.
<laughs>
Birinci canım, birinci.
Amına koydum.
Onur abi.
Güle güle. <laughs>
Ya ne yapıyorsun ya?
Bunlar benim sayemde düşürdün ha. Bunu söyleyeyim mi?
Ses ol.
Ya.
Aşağı iniyorsunuz hadi. Ela aşağı.
Onur baba canım.
Ulan var ya işim bitti şimdi ha.
Hayır hayır, özür dilerim, yanlışlık yaptım.
Kim birinciyi garanti sana oynayacağım.
Ben yanlışlık yaptım. Elim değdi.
Ben anlamam abi.
Tuvalete gitmiştim.
Ben eline
Tuvalete gitmiştim.
<laughs> Doğru değil mi gitmiştir abi?
abi bu el
Evet.
Beyler yalnız birinciyim yalnız haberiniz olsun da yani.
Baba baba da ikinci, baba da ikinci.
Ya aşağı diyorum.
Hiç zevk almıyorum, biraz gelin yetişin bana.
Aşağı.
Geliyorum.
lan kayma araba.
Woohoo! Redfoot canım.
Oha lan.
Abi çok iyiyim ya. Talha ne yapıyorsun oğlum? Uzaya gitmişsin.
Oğlum ay ben <laughs> ben tek yoldan gidiyorum. Kimse yok. Çok rahat gidiyorum ha. Herkes başka yoldan gidiyor.
Beyler abi ben çok ben çok sıkıldım.
Oğlum ne oluyor lan? Nereye gidiyorum oğlum ben? Lan ben bunu nasıl geçeceğim? Ananı avradını. Nereye gittim? Oğlum ben yanlış yere gittim. Ananı patladım öldüm ya.
Za.
Aa.
Za.
Ya oğlum esası nasıl gittiniz?
Za işte.
Ben de geçeceğim öyle söyleyeyim. Ya Talha sen biliyorsun nasıl
Oradan on
Abi
geçeceğini.
numara geçtim.
Ya senin Allah belanı
abi
Orada
versin radyo gibi.
gaza bas hiç yön verme.
wallride yapacaksın.
Gaza bas hiç yön verme. Direksiyonu kırma.
Aha vallahi oldu galiba. Başım döndü ama. Ya
Tala
Bak
be ya beşinci oldum ya.
ebesinin nikahına mı
biraz biraz baş dönerli olur abi.
Ya Allah kahretsin, bu sefer de aşağı düştüm ya.
Biraz kafa yapar.
Ya beyler şu Ömer'e çarpsana, Talha'ya çarpsanıza. Yedinciyim ya.
Ben tek başıma gidiyorum lan. İkinciyim ben.
Asıl inci benim lan.
Seni bulacağım, bekle.
Yo bende iki yazıyor.
Ömer bittin sen.
Beyler Ömer'in hakkını alın he.
Hayır hayır.
Ya Ömer ya. Hadi.
İndir şunu.
Ulan ben şey fake yapacaktım sana oradan gidersin diye var ya.
Oğlum.
Baba geliyor beyler. Baba altıncı.
Ben Talha'ya gidiyorum.
Geliyorum beyler.
Oğlum Talha'yı yakalamamız lazım.
Beyler, beyler Allah aşkına hiç hiç zevk almıyorum.
Talha sağdan gidiyor. Git.
Tek başıma sürüyorum ya.
Ya Talha şimdi sana zevk aldıracağım.
Geliyorum köpek. Zevk aldıracağız sana.
Ya beyler gelin şuraya ya.
Sana çok güzel zevk aldıracağım ben.
Vallahi. Abi gelin.
Diyeceksin ki daha önce...
Talha bir L iki tuşuna bassana çalışıyor mu diye. Bir dene.
Aynen aynen aynen.
Vay Kerem arkasındasın he. Kerem onu aşağı atmazsan adam
Ben de onun
Abi onu
değilsin.
arkasındayım.
becermeye gidiyorum, rahat ol.
İnanılmaz kaçış grubundayız arkadaşlar. Son düzlüğe giriyoruz.
Ömer bir de gidiyor.
Bakalım kim birinci olacak.
Kerem onu indir.
Ömer bilir.
İndir onu Kerem.
Abi amına koyacağım.
Yere indir onu. İndir onu.
Ya
Amına
Kerem bir kere üstüne bineceğim ha.
beyler ilk baş bana yetişebilecek misiniz? Onu düşünün bir.
Onun için bu kim lan?
Ne oluyor lan? Oğlum elektrik tellerine çarpıyordum az kalsın.
Ömer'i indirdim. Ömer'i indirdim.
Ya Allah senin bela...
Helal.
Ulan Gürkan dur.
Kim o? Helal Gürkan.
Geliyorum dur.
Adamsın Gürko.
Gel gel Ömer gel.
Oğlum senin kastın mı lan araba?
Nerede ya?
Kapattım ama sen yaparsın bir şeyler yani.
Yo. Kaskı kapalı. <laughs>
<laughs> Geliyor baba, geliyor baba.
Manyak mısın adam, hacker mı?
Baba geliyor.
Lan Allah senin belanı vermesin ya.
Abi şu anda gerçekten çok iyi kullanıyorum ama fark çok açılmış, yetişemiyorum ki.
Yapacağın işi.
Fark.
Abi sonuncu biri bari Talha'nın önünü kessin, bir şey yapsın ya.
Aynen beyler, sonuncu Talha'nın önünü kesin ya.
Ya böyle bu kadar üzerime oynayın. Bu kadar üzerime oynamayın be.
Ya bu ne ya? Talha sen iyi araba almışsın sayılmaz, sen iyi araba almışsın.
Vallahi ya.
Ya yarış zaten dümdüz bir şey.
Beyler var ya, bu yarış, bu yarış sıfır zevk aldım abi.
Bal gibi ilerliyor sadece.
Tek başıma birinci oldum. Bu ne ya?
Talha sen iyi araba almışsın sayılmaz.
İşte beyler.
Ya ben yine aşağı uçtum ya.
İyi arabamı almışım. İyi arabamı almışım. Kastım açık değil. Niye iyi araba alayım?
Ya bilmiyorum, almışsındır işte.
Beyler bir dahaki yarış biraz daha iyi oynayın da ben de zevk alayım ya. Hiç zevkli değil.
Bir kere birinci olacağım ben.
Ya bırak ya bırak.
Aynen doğru söyledi şimdi çocuk. Oğlum.
Ha Uygar'ı geçtim lan.
Ye ye yediremeyenler, yediremeyenler.
Bir dakika Uygar bırakmış yarışı, yavaş yavaş gidiyordu, geçtim.
Oğlum biri birinci oldu. Ananı aşağı. Lan oğlum ne yapma. Ana.
Ya beyler ben birinciyim rahat olun.
Bak bak hadi aşağı in. Benim arkadaşla konuşacağım.
Lan an düşme ne olur düşme.
Ela hadi.
Allah belanı versin senin araba kadar ya. Niye düşüyorsun aşağı?
Ela hadi.
Niye aşağı düşüyorsun?
Ela. Ela. Hadi bak. Hadi aşağı in.
Ya ben aşağı ineceğim ya. İntihar ediyorum ben ya.
Arkadaşla konuşacağım.
Yeter artık ya. Yeter. İntihar etme zamanı geldi.
Onur abi sen var ya en kötü arabayı almışsın.
Hadi ya.
Bakayım bir dakika dur sana bakmaya çalışıyorum.
Ya oğlum dur ya.
Sen en kötü arabayı almışsın ya.
Birinci canım.
Ömer.
Üçüncü can.
Ömer şey açamıyor musun? Bir tane yarış vardı ya hani böyle çok ağır arabalar vardı böyle. Çok Amerikan arabaları. Hatta orayı açsana bize.
Açarım. Ama çıkmamız lazım buradan.
Beyler bir saniye bir yakacağım.
Tamam çıkalım.
Yani.
Oraya aç çünkü orası çok zevkli. Çünkü kimse gidemiyor orada. Orası çok zevkli. Evet arkadaşlar e, ilk bölüm burada bitiyor.
Tamam bir bakayım.
Yarın inşallah bir video daha atacağız. Ya da yarın olmazsa öbür gün atacağız inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.